Temizlik İşleri Müdürlüğümüz için yaptığımız yeni binamızı hizmete sunduk. Sıfır atık, çevre kirliliğini önlemek ve geri dönüşümü mümkün atıkları ekonomiye yeniden kazandırmak adına başlattığımız çalışmalarda birinci sınıf atık getirme merkezimizi tamamladık. Belediyemize sıfır atık belgesi kazandırma yolunda çabalarımızı sürdürüyoruz. Gelecek nesillere yaşanabilir, sağlıklı bir dünya mirası bırakmak adına geri dönüşüm konusundaki çalışmalarımıza durmadan devam ediyoruz. Temizlik İşleri Müdürlüğümüze Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yol sürme aracı hibe edildi. Aynı zamanda sıfır atık çalışmalarında kullanılmak üzere iki milyon yedi yüz seksen bin Türk Lirası hibe desteğinde bulunuldu. Bu yolla toplam beş milyon lira tutarında bir desteği ilimize kazandırmış olduk.